Günaydın Canikolar. Bugün sizlerle rutinimi çekiyorum. Dört kişilik rutinimizi çekeceğiz. Evet. Daha yeni kalktım ya. Hiç halim yok. Ama bu videoyu çekmek için erkenden kalktım. Öncelikle elimizi yüzümüzü yıkayalım. Evet. Herkes uyuyor zaten. Evet, elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ay. Çeşmeyi açmamışız. Hmm, banyo yapayım. Çocuklar uyuyorken. Sonra da hmm, kahvaltı hazırlayalım. Şöyle. Pembiş pembiş. Pembeyi sevmem. Ama neyse. Neyse, evet yıkandık. Ee, bu arada arkadaşlar saçınıza bir şamp e, saç bakım kremini alın. Çok güzel yumuşatıyor. Ben de kullanıyorum. Hep banyodan sonra böyle kullanıyorum. Çok güzel. Şimdi saçımızı tarayalım. Ya da maske yapalım. Evet, maske yapalım. Hoppa. Maskemizi yaptığımıza göre. Şimdi bu hmm, bu arkadaşlar beş on dakikalık maskeden değil bu arada. Kullandığım maske bir saatlik maske. Zaten yok, yarım saatlik maske. Çünkü yüzümdeki her şeyi alıyor. Kirleri falan. O sırada ben de aşağı ineyim, kahvaltı hazırlayayım. Ay biraz kısık mı konuşsam ki? Neyse. Hemen aşağı inelim. Hoppa. Canikolar, ben videoyu durdururken yaptım. Kahvaltı hazırladım. Çünkü onları ben de çekmeye gerek duymadım aslında. Ama benim fincanlarım nerede acaba? Şurada fincanlarım olacaktı. Nerede acaba? Ben bir şuralara bakıp geleyim, tamam mı? Evet Canikolar, buldum.
Bundan sonra size cenikolar diyeceğim. Ya şurada daim bardak vardı. Hı. Aldık, evet. Şimdi sizi buraya koyacağım. Çünkü çocuklara süt katacağım. Her gün süt içmelerine özen gösteriyorum. Çünkü süt sağlıklı. Sabahları arkadaşlar süt içiyorlar. Sadece süt. Öğlenlere doğru da çilekli süt falan içiyorlar. Çünkü sabah sadece süt içmelerine özen gösteriyorum. Şöyle. Bize ee, çay içeceğiz. Çaylarımızı katmış mıyım? Yok, katmamışım canikolar. Bunda varmış, katmışım yani. Dolabı da kapatıp hemen. Hmm, şimdi evet, hangisini ben içsem, mavi mi içsem beyazı mı içsem derken tabii ki de mavi içiyoruz. Beyazı da can içsin. Evet. Kameramı da alıp azıcık şurada oturayım. Yoruldum ya. Bütün işleri ben yapıyorum arkadaşlar. Bu biraz sabah rutini, biraz sohbet. Sıkılmıyorsunuzdur inşallah. Uf, vallahi yoruldum. Güneş daha yeni doğuyor. Bakar mısınız? Çok güzel bu arada güneşin doğması. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bizim evlilik yıl dönümümüze çok az kaldı biliyor musunuz? Ve ne alacağımı bir türlü bulamıyorum. Ama yakında bulacağımı düşünüyorum. Neyse. Yukarı çıkalım, uyandıralım. Hmm. Evet arkadaşlar, yukarı çıktık. Bakar mısınız? Bu tabloyu ben yaptım. Bilmiyorum, pembe ile e, mavi yakıştırdım. Güzel olmuş bence. Aa Can, uyandın mı? Ayakta olduğuma göre uyandım değil mi Selin? Ay tamam Can. Günaydın. Günaydın. Arkadaşlar da günaydın desene. Günaydın arkadaşlar. Ay neyse ben yüzümü yıkayayım. Kahvaltı hazır değil mi? Evet. Canikolar, yüzümü yıkayıp geliyorum hemen. Evet canikolar, yıkadım geldim. Çocuklara bakayım. Ah çocuklar, siz de mi uyandınız? Evet anne. Evet. İyi o zaman hadi gelin. Yemek yiyin.
Geliyoruz. Hayatım çocukları da al. Arkadaşlar normalde bugün dört kişilik aile rutinimiz olacaktı. Ama biraz beni fazla gördünüz. Çünkü çocuklar ve Can e, erken uyanmıyorlar. Aslında Can uyanıyor. İşe gidiyor. Onun için uyanıyor. Evet. Ama çocuklar çok uyanmıyor. Bugün video var diye erken kalktılar. Evet. Hadi gelin gidelim. Mia ama erken kalkıyor. Poyraz kalkmıyor sadece. Daha sanırım küçük olduğu için. Neyse. Hadi aşağı inelim. Evet. Geldik. Hoppala. Hadi geçin bakalım. Poyraz'cığım. Otur. Oy. Otur bakalım. Hı. Evet. Hadi yemeğimizi yiyelim. Evet Cenikolar geldim. Arkadaşlar ya kahvaltı yediğimizi çekemedim. Çünkü kameram ısındığı için bozulmuş. Onun için çekemedim. Ama kocam beyler yapacak onu. Biz de hemen sarı kameraya geçtik. Ve çocukları banyo yerine getirdim. Banyo yaptıracağım. Evet. Bıcı bıcı. Evet. Hadi gelin bakalım. Dişlerimizi falan fırçaladık ama siz görmediniz. Maalesef ki. Gel bakalım. Sana bunu giydireyim. Gel Poyraz'cığım. Sen de bunu giy. İkiniz de aynı şeyi giyin. Evet. Şimdi ben de giyineceğim. Evet. Şuradan bornozları alalım. Cam falan giyindi bu arada. Ben giyinmedim. Herkes sarı giyiniyor. Ama ben sarı giyinmeyeceğim. Çünkü sarı kıyafetim e, yıkamada olsa gerek. Hatırladığım kadarıyla. Yo buradaymış ama ben bunu giyeceğim. Neyse. Evet.
Neyse hayatım, hadi ben kaçtım. Görüşürüz. Görüşürüz bir tanem. İşe gidiyorsun değil mi? Evet evet işe gidiyorum. Ee, çok bile ee, çok bile kaldım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ee, bu arada neyse boş ver. Ya söyle söyle. Hadi ben gittim, bay bay. Ya.
Çarşafı ıslaksa çık, çık kaldır.
Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve benimle videolar çekebilirsiniz. Bakın videolar çekin, tamam mı benimle? Neyse. Hepinizi öptüm. Bay bay.